Merhabalar. Biraz şaşırdınız sanırım, değil mi? Evet. Dedim ki bugün bu şekilde mesaj çeksem acaba nasıl olur dedim. Namaz kılmıştım. Böyle bir kıyafetleydim. Böyle mesaj çeksem nasıl olur diye düşündüm. Dedim ki yani biraz şey olabilir. İnsanlar beni yadırgayabilir, yargılayabilir, eleştirebilir. Aa, Elif kapandı veya işte kapalı insanlar diyebilir ki aa, Elif ne güzel kapandı. Biraz saçı gözüküyor ama olsun, o da olur ya da hiç olmamış gibi herkes pek çok şey düşünebilir kendince. Ama hepimiz birbirimiz için zanlardan ibaretiz. Hepimizin bazı kimlikleri var, öğrendiğimiz, taşımak zorunda olduğumuz, taşımak zorunda hissettiğimiz, görsel olarak, içsel olarak taşıdığımız bazı kalıplarımız var. Ve bu kalıplar bizi sınırlıyor. O nedenle bu şekilde bir video çekmek istedim. Yok, yani henüz kapanmadım. Şu anda da bilmiyorum, öyle bir şeyim yok ama nasip olabilir. Artık bu kelimeyi hayatıma sokuyorum. Bir hafta önce bu kelime hayatıma girdi. Olabilir. Kuvvetli bir mesajla geldi. İki yerden geldi. Olabilir. Yani kalıplarına bak Elif. Sana öğretilenlere bak. Hemen her şeyi kabul etme. Kendin de söylesen hemen kabul etme. Yani normalde ben çok aceleci bir insanım, sabırsız bir insanım. Aslan burcuyum. Yükselenim de akrep. Yani sabırsız, aceleci bir insanım. Ama bugün sabah ilk defa kalktım. Genellikle böyle sabah uyandığım zaman bazı hisler gelir. Yani şöyle olsa nasıl olur derim ki o güzel bir histir genelde. Yani bir fikir gelir mesela. Bugün bir fikir geldi. Aslında hoş da bir fikirdi. Ama ilk defa daha önce yaptıklarımdan farklı bir şey yaptım bugün. Düşündüm. Dedim ki bu istediğim şey şu anda benim için hayırlı mı? Evet, bu söylediğin şey, bu istediğin şey Elif güzel bir şey. Gerçekten güzel bir şey. İleride de yapabilirsin. Sana katkısı da olur, insanlara da katkısı olur. Ama şu anda yapman doğru mu? Acele etmene gerek var mı? Bunu bir düşün bir istersen. Ya da böyle bir niyete girebilirsin. Bu niyetle senin karşına bu yolda doğru insanlar akıştan gelebilir. Yani sen mücadele etme, bir bırak kendini. Ben böyle bir şey istiyorum Rabbim ama hayırlısı olsun. Yani nasibe bırakmak kendini. Eskiden buna çok direnç gösterirdim. Yani nasipmiş demek beni çok rahatsız ederdi. Çünkü bu benim kontrolümün dışında olduğu anlamına geliyor ve benim kontrolümün dışında olması bazı şeyler hiç hoşuma gitmezdi. Çünkü güvende hissetmek için kendimi pek çok şeyin benim kontrolüm altında olmasını isterdim. Ben kontrol edeyim, benim dediğim gibi olsun ve benim istediğim gibi olsun isterdim. Ama şu anda bunu değiştirmeye çalışıyorum. Ve bugün ilk değişim gerçekleşti. Bir şey yapmadan önce düşündüm ve biraz beklemeye karar verdim. Beklemek benim için kolay bir şey değil bu. Kolaylaşsın, bunu öğreniyorum.
Ama hani şunu söylemek istedim. Buradan buraya geçtim ama esas mesajım farklı aslında. Bekleyebilmeyi öğrenmek. Allah'ın akışı geçti geçen derste. Allah'ın akışı. Dedim ki yani bu dikkatimi çekti bu akış, akış. Allah'ın akışı. Kendini akışa bırakabilmek. Tutunduklarını bırakabilmek. Benim dediğim gibi olsun. Böylesi daha iyi. Benim için, bizim için, evlatlarım için böylesi daha iyilerimi bırakabilmek ve bana verilene teslim olabilmek. Kibirden çıkabilmek. Allah'a karşı tevazu içerisinde olabilmek. Çünkü o hepimizden en iyisini muhakkak biliyor ve bizden daha iyi bilen insanları ya da bizim daha hayrımıza olacak şeyleri bizim karşımıza çıkarıyor. Bu şekilde bekleyebilmeyi, öğrenebilmeyi niyet ediyorum. Akıştan bana gelecek olan güzelliklere, iyiliklere, mutluluğa, bolluğa, berekete teslim olabilmeyi niyet ediyorum. İlle benim dediğim gibi olsun demeyi bırakıyorum ve Rabbim senin dediğin gibi olsun ve sen en güzellerini muhakkak benim karşıma çıkarırsın, beni desteklersin bu yolda demeyi öğrenmeyi seçiyorum. Şimdi neden bu şekilde bir video çekmek istedim? Yani açık bir insan olarak neden kapalı olarak karşınıza çıkmak istedim? Birden bu fikir aklıma geldi. Dedim ki böyle bir video çeksem nasıl olur? Ya biraz garip olur tabii. Yani insanlar neden derler ki açık bir insan olarak neden başını kapattı, çıktı, gitti, çıktı diye düşünebilirler. Çünkü hepimiz birbirimizi bu şekilde yargılıyoruz, eleştiriyoruz. Geçen gün hatta resmini de paylaşmıştım. Paşabahçe'de pazara gitmiştim. Sonra çocuklarımla buluştum. Poşetleri de onlara verdim. Onları eve gönderdim otobüsle. Biraz yolumuz var. Ben de o anda böyle açığa çıkan vakti dedim ki kahve içerek değerlendireyim. Paşabahçe'de iskeleye gittim. Orada bir kahve aldım kendime. Denize karşı, hatta resmini de paylaştım. Orada oturdum. Ondan sonra ezan okundu. Dedim ki hadi dedim camiye gideyim dedim. İkindi namazında camiye gittim ve camiye giderken inşallah daha çok olur tabii ki ama koşuşan insanları gördüm camiye doğru. Ve şöyle geldi içimden. Biraz da duygulandım yani. Sanki bir nimet var ve bizler sanki birer güverciniz ve o nimete doğru koşuyoruz. Hani nasıl olur Eminönü Meydanı'nda bir tas mama atarsınız, buğday atarsınız ve bütün güvercinler oraya doluşur ya. Öyle bir resim geldi benim gözümün önüne. Dedim ki burada bir nimet var. Bizler koşuşan insanlar bu nimete doğru koşuyoruz. O kadar duygulandım ki. Sonra girdim camiye. Yani 5-6 kişi falan var kadınlar katında.
Normalde bazen ayrı taraflara duruyorum. Diyorum ki hani, tek başıma namaz kılarsam daha huşu içerisinde olurum ya da hani Rabbimle daha bağlantı içerisinde olurum. Ama ilk defa o gün öyle yapmadım. Safın biraz bir adım da ayrık durdum saftan. Tam bitişmedim. Ondan sonra yanımdaki çarşaflı bayan, hani şey dedi, hani, sıkılaşalım, beraber olalım gibi bir şey söyledi. Ve benim de o anda sadece yanımda başörtüm vardı ve üstüme de bir şey kalmamıştı. Bazen camide de oluyor kıyafetler ama bitmişti. Öyle de kılabiliyorum bazen yoksa. Yani her şekilde kılabiliyorum. Namazım önemli çünkü benim için. Ve yanımdaki bayan poşetinden çıkardı bir ferace. İsterseniz buyurun giyin dedi. Aldım giydim ben feraceyi ve ona bitişik olarak safa durdum. Hem ağladım, hem ağladım, hem namazımı kıldım. Neden biliyor musunuz? Ben ilk defa birlik duygusunu hissettim. Yanımdaki insanlarla birlik duygusunu hissettim ve o kadar mutlu oldum ki. Hem ağladım hem kıldım namazımı. Hem ağladım hem şükrettim. Dedim Allah'ım şükürler olsun. Bu birlik duygusunu bize, bana yaşattığın için şükürler olsun. Şimdi pek çok alanlarda sınavlar veriyoruz. Bireysel olarak veriyoruz, ailesel olarak veriyoruz, toplumsal ve dünyasal olarak da veriyoruz. Yani hepsi bizim ayrı ayrı tekamülümüzün parçası. Toplumsal olarak da bir tekamül yaşıyoruz. Nedir bu tekamül? Birlik olmak değil mi? Biz bir olamadık bugüne kadar. Yani nice, nice savaşlar yaşadık. Düşmanlar istila etti ülkemizi. Atamız çıktı başımıza. Bizi birleştirmek istedi. Birleştirdi de güzel savaşlardan barışlara ulaştık. Ama barışta o birliğin kıymetini bilemedik ve o birliği devam ettiremedik. Kimi birine çok inançlı diye, kimi inançsız diye, kimi atasını çok seviyor diye, kimi dinini çok seviyor diye herkes bir şeylere tutundu. Herkes bir şeyleri en çok sevdi ama birbirimizi sevemedik. Yani bir olamadık. Ama bizler birey olarak bu toplumun bir parçasıyız. Bu ülkenin, bu vatanın, bu milletin parçasıyız. İnancımız ne olursa olsun, kökenimiz ne olursa olsun Türk adı altında biz birleştik ve toplum olarak da, dünya olarak da baktığınız zaman olaylar bizi birliğe doğru götürmeye çalışıyor, değil mi? Bakın Filistin'de bir savaş var.
Bir soykırım var ve bizim burada onlara kilometrelerce uzak ama yüreğimiz acıyor, canımız acıyor, gözyaşı döküyoruz, ağlıyoruz. Elimizden bir şey gelse de ya da gelmese de herkes kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve bu olayın mesajı nedir? Ne oluyor şu anda? Birlik oluyor, değil mi? Bir oluyoruz, değil mi? Oradaki soykırım dünyadaki bütün insanları ya da bir takım insanları diyeyim, bütün insanlar henüz değil ama ona doğru giden bir durum var. İstenen o demek ki bir olmak, birlik olmak, bütün insanlar olarak inancımıza bakmadan, şeklimize, şemalimize bakmadan, ne bileyim işte sürdüğümüze bakmadan, eğitimimize bakmadan, yaşadığımız yere bakmadan, kimliklerimize bakmadan, eğitimlerimize, mesleklerimize bakmadan sadece özümüzle bir olmak. Ben şu anda özümle sizin karşınızdayım. Canımdan akan, bana gelen bilgilerle sizin karşınızdayım. Kimliğimin hiçbir önemi yok. Başımdaki örtümün hiçbir önemi yok. Yani sadece duygularımla karşınızdayım. Neden? Bu mesajı vermek istedim. Çünkü biz bir olmak için bunları yaşıyoruz. Toplum olarak da bunu yaşıyoruz. Bakın toplumumuzda da bir ayrılık var. Tam olarak bir olamıyoruz ama bir olursak kazanırız. Bir olursak güçlü oluruz. Bir olursak başarılı oluruz. Birbirimizi eleştirmezsek, yargılamazsak, kınamazsak, yadırgamazsak ancak bir olabiliriz. Şöyle dua ederken şu cümleyi kullandım kendime. Dedim ki Allah'ım ben de senin gibi saygılı olabilmeye niyet ettim. Allah'ın saygılı olması ne demek? Kendimce olan fikrimi söylüyorum. Bakın bizi her koşulda kabul ediyor, değil mi? Yani mesela Hazreti Musa'yı düşündüm. Bir cinayet işlemiş bir peygamber ama affedilmiş, değil mi? Yani Allah bizi hiçbir şekilde yargılamıyor. Yani ne örtümüzle, ne söylediklerimizle, ne düşündüklerimizle, ne yargıladıklarımızla her zaman af kapısı açık. Her zaman Rahman ve Rahim sıfatında bizi kucaklıyor. Ayırmıyor bizi, kimseyi kimseden ayırmıyor. Ayıran biziz, biz insanlar ayırıyoruz birbirimizi. Peki o bizi ayırmazken bizim birbirimizi ayırmak haddimize mi? O seni affederken benim seni affetmemem haddime mi? Ya da o kimseyi eleştirmezken, yargılamazken benim başka insanları eleştirmem, yargılamam haddim mi benim? Bu soruları sorduğum zaman bir duruyorum. Bir kendime geliyorum. Bir diyorum ki bir haddimi bilmeyi seçiyorum insan olarak. İnsan olarak haddimizi çok aştık. Her anlamda aştık. Birbirimize karşı aştık. Belki evlatlarımıza karşı aştık. Belki eşlerimize, annemize, babamıza, doğaya karşı, hayvanlara, bitkilere karşı, her şeye karşı aştık. Çünkü insan böyle bir varlık.
Çünkü insan nankör, kibirli, kıskanç bir varlık. Bunu Kur'an'da hep söylüyor. Ben Kur'an'ı okudukça şunu anlıyorum. Kendimi tanıyorum, nefsimi tanıyorum ve benden istenenin farkına varıyorum. Bunlar hepimizde var. Çünkü normal. Çünkü yaratılışımızda bu var. Ama bunun da bir amacı var. Bunları yok etmem gerekiyor. Bunları Allah için kurban etmem gerekiyor. Daha iyi bir insan olmak için, daha ahlaklı olmak için, daha iyi bir kul, daha iyi bir insan, daha iyi bir eş, anne, evlat, vatandaş, dost, arkadaş, komşu olabilmek için, her anlamda daha iyi, daha ahlaklı olabilmek için bu duygularımı törpülemem gerekiyor. Nasıl törpüleyeceğim peki? Bana gelen mesajlarla, hayatıma giren insanlarla, duyduklarımla, yaşadıklarımla, yaşattıklarımla bir şekilde bunları törpüleyerek bu duygularımdan vazgeçmem gerekiyor. Bu duygularımı yönetmeyi öğrenmem gerekiyor. Kibirli bir insan olabilirim, kibrimi kabul ediyorum. O halde bundan nasıl vazgeçebilirim? Hangi alanlarda kibirliyim? Bu kibrimi nasıl tevazuya dönüştürebilirim? Bu soruları sorduğum takdirde bunun cevabını ben alıyorum, bana veriliyor bu cevap. Ve biz bir yerlerde soru sormayı unuttuk. Unutturdular bize. Biz soru sorarak dünyaya geldik aslında, değil mi? İlk adımlarımız hep soru sorarak oldu. Bu ne dedik? Hep sorduk. Ama ne oldu? Onlar da bildikleri kadarıyla annemiz, babamız, ailemiz, öğretmenlerimiz sorma dediler, sorgulama dediler. Ve bugün geldiğimiz noktada sormayan, sorgulamayan bir toplum olduk. Peki iyi mi böyle? Yani bir yanlış giden bir şeyler var, değil mi? Bu sormayan, sorgulamayan toplumda her anlamda yanlış giden bir şeyler var. Herkes çok şikayetçi. Yani toplumdan şikayetçi, insanlardan şikayetçi, kendinden şikayetçi. Peki ne olacak? Yani şikayet etmek çare mi? Bir tespit yapmamız lazım. Tamam, dünya böyle, toplum böyle. Ben nasılım? Ben kendim için ne yapabilirim? Ben bu dünyadaki kendi versiyonuma dönüşmek için neler yapmalıyım? Hangi konularda değişmeliyim? 7'sinde neyse 70'inde o. Ben yani atalarıma saygı gösteriyorum ama böyle bir sözü reddediyorum. Ben reddediyorum. Bu atasözünü ben reddediyorum. İsterse insan değişir. Şöyle olabilir. 7'sinde neyse 70'inde de o, fark ederse insan 7'sinde de değişir, 70'inde de. Heh, bak böyle daha güzel oldu. 7'sinde neyse 70'inde de odur insan. Ancak değişirse, fark ederse, değişmeye niyet ederse, dönüşmek için gayret gösterirse 7'sinde de değişir insan, 70'inde de değişir insan. Değişim mümkün ve çok da güzel bir şey. Yani bugün gerçekten mutlu oldum. Dedim ki Elif, aferin. Bugün aklına bir şey geldi ve ilk defa bir sorgulama yaptın. Kabul etmedin. Dedin ki bu benim için doğru mu? Bu şu anda senin aklına geldi. Güzel gibi bir şey geliyor. Hemen içine atlamak istiyorum. Çünkü Ateş burcuyum. Çünkü hemen olsun istiyorum. Sabırsızım, aceleciliyim. Bunu kabul ediyorum. Sabırsızlığımı ve aceleciliğimi kabul ediyorum. Bununla barışığım. O zaman bunu nasıl değiştirebilirim? Nasıl beklemeyi öğrenebilirim? Bunu nasıl ümitle yapabilirim? Tabii beklerken ümit içerisinde de olmak da önemli. Nereden nerelere geldik? Aktı gitti. Yani bir olmaktan bahsettim. O nedenle bu şekilde sizin karşınıza çıktım. Her zamankinden farklı olarak, açık bir insan olarak, kapalı olarak çıktım karşınıza. Dedim ki bakalım onların ne düşüneceğine ne kadar önemseyeceksin Elif? Onların düşünebilecekleri, onların düşündükleri ya da düşünebilecekleri şeyler senin yaptığına engel olabilecek mi? Daha önce oluyordu. O el alem var ya, o el alem, işte onlar hepimizin birer parçası. Biz o el alemin parçasıyız. Çünkü böyle öğrendik. Çünkü böyle öğrendik. Onlar da bildiklerini bize öğrettiler. Ama o zaman benim bugün bireysel olarak o el alemden çıkmam lazım. El alem olmaktan çıkmam lazım. Yani başka insanları eleştirmeyi, yargılamayı, yadırgamayı, yorumlamayı bırakmam lazım. O zaman ancak ben de o el alemden çıkabilirim. Başka insanlara karşı el alem olmaktan çıkabilirim. Yani senin doğruna, senin yaptığına saygı gösterebilirim. Özümle, özümle bakarsam eğer sana, özümle görürsem seni, özümle duyarsam seni, özümle hissedersem seni yargılayamam ki. Ruhum seni yargılamaz ki. Yargılayan seni nefsimdir. Yargılayan nefsimdir. O zaman benim bunu fark etmem lazım. Bir olmak için önümüzdeki engeller nelerdir? Ya da şunu sorabilirim kendime bireysel olarak. Çünkü bu benden başlayan bir şey, senden başlayan bir şey. Toplum olarak bir olmak için öncelikle kendi içimizde bir bir olmamız lazım. Sonra birlikte evlatlarımızla, ailemizle, dostlarımızla bir olmamız lazım. Birlik genişleyen bir kavram ama bir yerden, bir noktadan başlaması gerekiyor. Ondan sonra hep beraber birleşerek daha büyük birler oluşturabiliriz ya da daha büyük bir birliğin içerisinde olabiliriz. Bir olmak için önümdeki engellerim nelerdir? Bir olmam konusunda bir olmamla ilgili olarak ya da olmamamla ilgili olarak nefsimin bana söylediği şeyler nelerdir? Nefsimin bu konudaki rolü nedir? Nefsim bana neler söylüyor? Vesveselerim nelerdir? Neden bir olamıyorum? Neden sürekli eleştirmek, yargılamak, kınamak ihtiyacındayım? Peki eleştirmeyi, yargılamayı, kınamayı öğrendiysem, böyle büyütüldüysem eğer, bu bana yerleştiyse eğer, bundan nasıl vazgeçebilirim? Bunu nasıl yapabilirim? Kolaylıkla ve sağlıkla bunu nasıl yapabilirim? Bir kere bunu nasıl yapabilirim?
Bunun bir anlamına bakabilirim. Yani bu dedikodu da bunun içerisine dahil ki en büyük günahlardan bir tanesi dedikodu. Neden? Senin sınırına girmem demek çünkü. Seni eleştirmem, yargılamam kendi başıma da yapsam bence bu dedikodu kendi başına da dedikodu oluyor. İşte seni eleştirdim, yargıladım, içimden ya da dışımdan kendi başıma yaptım dedikoduyu. Kimseye ihtiyacı yok ki insanın. Tek başına da yapar bunu. O zaman ne yapmış oldum ben? Bir hırsız gibi senin evine, yani enerji alanına izinsizce girmiş oldum. Hak ihlali yaptım. Senin hakkını ihlal ettim. Sen de aynı şeyi yaparsan benim hakkımı ihlal etmiş olursun ve bu kaydedilir. Ve bu bana geri döner. Sonra derim ki ben haklarımı alamıyorum. Ben haklarımı alamıyorum. Tabii alamam. Ben bakalım nerelerde kimlerin hakkını ihlal ediyorum. Bu kadar basit bir şey olarak görüyorum değil mi? Bir eleştiri, bir yargı, bir kanama. Basit bir şey olarak görüyoruz. Ama anlamı bence bu. Ben bu şekilde koydum bunun adına. Birini eleştirmek, yargılamak, yadırgamak demek birisiyle veya yalnız olarak, içten veya dıştan olarak fark etmez. Bir insanın enerji alanına, evine, yuvasına izinsiz olarak girmek demek ve bu bir suçtur. Bu yüzden günahtır. O insanı etkilemem demektir. Böyle bir şeye hakkım var mı? Bence yok. O yüzden belki çok fark etmeden yapıyoruz bunları ama ne konuşuyorum, neler yapıyorum, neler düşünüyorum, neler hissediyorum bunu bir tartmam lazım. Kendi adıma, daha iyi bir insan olmam adına, daha iyi bir Elif olmam adına, bu dünyadaki varlığım adına bunu kendime borçluyum. Bu bir tercih değil. Bu bir tercih değil. Bu bir mecburiyet. Bu bir mecburiyet. Geçen de Ferhat Hocam derste şunu da söyledi. Dedi ki insan dedi ahirete gitmesine gerek yok. Bu dünyada cennet ve cehennemin anahtarını elinde tutuyor. Öyle değil mi gerçekten? Yani cennetim ve cehennem bana ait bir şey. Benim elimde ikisinin de anahtarı. Hangi anahtarı kullanacağım? Hangi anahtarı kullanacağım? Hangi tarafa doğru gideceğim? İşte Allah'ın saygılı olması derken bunu kastettim. Rabbim sen ne kadar saygılısın. Yani hiçbir şekilde bizi yargılamıyorsun. Hiçbir şekilde eleştirmiyorsun. Elif ne derse, Elif ne karar verirse ona saygılıyım diyorsun. Tamamen bana bırakıyorsun. Özgür iradem var. Ama bana yolu gösteriyorsun. Bak böyle gidersen böyle, böyle gidersen böyle. Ama tercih senin. Tercih senin. Sana bırakıyorum diyorsun bana. Rabbim şükürler olsun. Ben de evet şu andan itibaren özgür irademle ben de saygılı olmayı seçiyorum. Kendime karşı, ruhuma karşı, bedenime karşı, Saygılı olmayı seçiyorum. Bedenim bana verilmiş bir emanettir. Ona istediğim gibi davranma hakkına sahip değilim. Her istediğimi yapma hakkına sahip değilim. Saygı kendimden başlar. Her şey kendinden başlar. İnsan samimi olursa gerçekten başka insanlara da bu duyguları gösterebiliyor. O nedenle kendime saygılı olmakla işe başlıyorum. Bugün, şu andan itibaren değişim ve dönüşüm başlasın. Ben şu andan itibaren kendime saygılı olmayı seçiyorum. Bedenimi, ruhumu, zihnimi, her bir zerremi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, nezaketle ve şükürle kabul etmeyi seçiyorum. Kendi zararıma olan her ne varsa yaptığım, onları fark etmeyi ve değiştirmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren bedensel olarak, ruhsal olarak ve zihinsel olarak sağlıklı yaşamayı seçiyorum. Bu kendime karşı bir saygı duruşudur. Bu kendime karşı bir sevgi duruşudur. Öz saygıdır bu, öz sevgidir. Kendime karşı şefkatli olmayı seçiyorum. Hata yaparsam eğer kendime kızmayı bırakıyorum ve kendime şöyle demeyi seçiyorum. Elif, bak burada hata yaptın. Bir daha bunu yapma. Şu şu hataları yaptın ama buraları düzeltmelisin demeyi seçiyorum kendime. Hata yaptığımda kendime şefkatli ve merhametli davranmayı seçiyorum. Kendime merhametli olmadan başka insanlara olabilir miyim? Olamam. Olamam, gerçekten olamam. O yüzden merhametim ve şefkatim samimi olmaz, yüzeysel olur. Çünkü kendime yapmadım bunu. Kendime merhamet göstermediğim için bunu bilmiyorum. Tadamadığım, deneyemediğim, deneyimleyemediğim hiçbir şeyi başka insanlara gerçekten samimi bir şekilde uygulayamam. Ben bunu bilmiyorum. Kendi naçizane yolculuğumda fark ettim ve deneyimledim. O nedenle şu andan itibaren önce kendime, önce Rabbim sana, Rabbim önce sana saygılı olmayı seçiyorum. Sen beni var ettin. Yoktan beni var ettin. Beni seçtin de buraya yolladın. Bir tesadüf eseri burada değilim. Varlığımı sevgiyle, saygıyla kabul ediyorum. Şükürler olsun beni yarattığın için. Beni var ettiğin için varlığıma şükürler olsun Rabbim. Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Ruhum için, bedenim için, zihnim için, geçmişim için, annem, babam, ailem, evlatlarım, her zerrem için ve bugüne kadar yaşadığım her an için teşekkür ederim Rabbim. Ben kabuldeyim. Şu andan itibaren her ne yaşadıysam hepsini kabul ediyorum. Doğru ya da yanlış diye ayırmadan, ayırmadan, geçmişimi de ayırmadan olduğu gibi kabul ediyorum. Her şey yaşanması gerektiği gibi yaşandı.
Her şey en iyi şekliyle yaşandı. İyi ya da kötü diye ayıran benim. İyi ya da kötü diye ayıran benim ön yargılarım, düşüncelerim. Ben bu ayrımı yapmayı bırakıyorum. Şu andan itibaren bana, hayatıma kim gelirse gelsin, hangi olay gelirse gelsin, hangi söz gelirse gelsin durmayı seçiyorum. Düşünmeyi seçiyorum. İyi ya da kötü diye ayırmadan durmayı ve hissetmeyi seçiyorum. Acaba burada bana ne geldi? İyi ya da kötü diye ayırmadan. Çünkü gelen muhakkak ki benim hayrıma gelmiştir. Onu kötü diye yaftalandıran benim. Ona kötü diyen benim. Hayır, bu bakış açısını bırakıyorum. Gelen mutlaka benim hayrıma gelmiştir. Ve ben oradaki ikramı almayı seçiyorum. Bana geleni hoş geldin diyerek her ne olursa olsun koşulsuzca karşılamayı seçiyorum. Ve o gelendeki armağanı almayı seçiyorum. O gelene karşı saygılı ve sevgili olmayı, beklemeyi, sabretmeyi, acaba bana neleri değiştirmem, dönüştürmem, iyileştirmem için geldiğini düşünmeyi seçiyorum. Şükürler olsun. Hepinizi seviyorum. Saygıyla kucaklıyorum. Özümden özünüze sevgileri akıtıyorum. Özümle buradayım. Özünüzü de hissediyorum. O yüzden sizi seviyorum. O yüzden gerçekten burada olmak bana mutluluk veriyor. Hissediyorum çünkü bu özü hissediyorum. Çok da böyle duygusal oldu yani ağladım biraz falan. Çok ağlayan bir kadın oldum son zamanlarda ama gözyaşlarımız hepimize şifa olsun. Çok yumuşatan bir şey insanı. Eskiden hiç ağlayamazdım. Şimdi bol bol ağlıyorum. Gözyaşlarıma şükürler olsun. Hepimize şifa olsun. Şimdi fizyoterapiye gidiyorum. Ama bayağı da uzun bir şey oldu. Onun sonuçlarını da sizle paylaşacağım. Bugün 10 seanslık bir fizyoterapi tedavisine başlıyorum. Eklemlerim için, esneyemediğim için, duygusal ve fiziksel olarak esneyemediğim için eklemlerim rahatsızlandı biraz. O nedenle Ümre arkadaşım da bana yardımcı olacak. 10 seanslık bir tedaviye başlıyoruz. İnşallah onun da faydalarını ve bu yolculuğu da sizlerle paylaşmaya niyet ettim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hepimizi bir olarak kucaklıyorum.